Kitap Gemisi'nden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir caminin adını unuttum arkadaşlar ve özür dilerim. Çok ama çok özür dilerim. Uzun zamandır size video atmıyorum arkadaşlar. Ve bunun için de bayağı üzgünüm. Ama bugün arkadaşlar şu an biz Tekirdağ'dayız. Böyle nasıl desem tarihi bir caminin yerlerindeyiz. Arkadaşlar böyle tarihi bir caminin yerindeyiz. Size onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar onu göstereceğim. Onu söylemeden önce tekrardan çok özür dilerim arkadaşlar. Ve şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar direkt camimiz böyle. Göstereyim direkt. Şuralarda bir yerlerde tuvalet var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Aralarda bir yerlerde tuvalet var. Aralarda bir yerlerde. Böyle bir cami var. Şöyle bir abdest alma yerimiz var. Nedense. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kadardı. Şöyle bir büyütelim. Neyse arkadaşlar bu kadar. Arkadaşlar bitti diye sanmayın. Şu an arkadaşlar caminin içindeyiz. Az önce göstereyim caminin içinde. Cami olduğu için biraz sessiz bir şekilde arkadaşlar. Şu an birinci kata yaklaştım. Arkadaşlar direkt göstereyim. Birinci katı çok güzeldi. Şunlar bayağı dikkatimi çekti. Çok güzeller. Bakın şöyle yaklaştırayım. Şunlar. Bir de şunlar arkadaşlar dikkatimi çekti. Güzeldi. Şimdi diğer üst kata çıkalım. Videoyu kesiyorum arkadaşlar çıkarken. Kusura bakmayın. Çok uzun olmasın diye. Ben kestim. Evet arkadaşlar yanlış yere çıkmışız. O yüzden şimdi şu üst katı göstereceğim. Şöyle şöyle bir yerler var. Direkt şu üst katı göstereyim. Burada arkadaşlar. Şöyle. Şu üst kata çıkılıyor ama üst kata pek çıkılmıyor arkadaşlar. Direkt orada size. Şimdi arkadaşlar camiden çıktık. Şimdi başka bir gezimize gideceğiz. Bu sefer cidden caminin her tarafını gösterdim. Bakın şöyle. İçinde bir daha göstereyim. Bayağı göstereyim yani. O zaman şöyle diyoruz. Ve kapatıyoruz. Arkadaşlar şimdi cami bitmedi. Şimdi içini göstereyim arkadaşlar.
Arkadaşlar giriyoruz. Çekim olacak arkadaşlar. Şimdi hadi bismillah. Arkadaşlar. Böyle. Şöyle üst katı. Şimdi arkadaşlar başka bir geziye gidiyoruz. Hadi bismillah. Arkadaşlar bu sefer caminin dış kısmından size göstereceğim. Bir de arkadaşlar şöyle bir yer var. Çok tarihi bir yer değil. Onu söyleyeyim. Onu göstereceğim size. Arkadaşlar bu sefer de gezdiğimiz Mimar Sinan'ın eserinin camisinin bir de nasıl desem böyle bir dış kısmına bakacağız. Haydi bismillah. Arkadaşlar cami, Mimar Sinan'ın cami eseri bayağı güzel böyle. Böyle bakınca şurası tuvalet arkadaşlar. Böyle bayağı da yüksek. Bay bay. Arkadaşlar bu ve şu an arkadaşlar camiden sonra Namık Kemal'in evine geldik arkadaşlar. Kendisi 1888 yılında yaşayan arkadaşlar bir yani önemli yani bir şair, kendisi ülkesini çok seven bir şair. Arkadaşlar şu an yani tarihi bir eser ve evi de çok güzel arkadaşlar. Şimdi orayı göreceğiz. Hadi bismillah.